Hey! Yılbaşı tramvayı var onların da. Hmm. Aha, gece ayının bir de beyazı çıkmış, kutup ayısı çıkmış. Diğeri bayağı boz ayıydı. İki ayı yan yana aydayabilir misin? Yarın benim sevdama dayanabilir misin? İşte Zagreb'in ışıltılı yüzü. Noel babamız da orada. Herkesi fotoğrafa davet ediyor. Zagreb Ban Jelačić Meydanı'nda yılbaşı pazarı tüm rengiyle kurulmuş. Devam ediyor. Evet. Zagreb'de yılbaşına asıl şimdi başlıyoruz. Halk için oluşturulmuş bir oturma odası sanki. Bir kafe sanki bir arada. Ee, her mahalleden, her semtten, hatta pek çok şehirden gelen insanlar açıktaki masalara bir şeyler alıp oturup sohbet ediyorlar. Sıcak bir şeyler içiyorlar. Yılbaşı marketleri çok kışın çok farklı bir yüzüdür. Çok değişik sosyal, birbirini bilmeyen tanımayan insanların bir araya geldiği, toplandığı e, bir yüzüdür. E, seyahatin bu yüzünü çok seviyorum. Onları bulup keşfetmeyi çok seviyorum. E, Zagreb'de de bunu bulduğum için çok memnunum. Çok Gezenti'nin e, Aralık ayı pazarları, yılbaşı marketleri bölümü Zagreb'den, e, yılbaşı marketten devam ediyor.
İşte Zagreb'de, e, Budapeşte'de gördüğümüz tramvayın gerçekten çocuklara da hizmet veren hali Noel Baba kullanıyor. Evet, döneminde geyik kullanan Noel Baba şu an tramvaya geçmiş durumda. Batman Baba. Hayat çok ilginç. Bazen çok hızlı hayata yetişemiyoruz. Bazen diyorum e, hani biz mi hayatı yaşıyoruz, hayat mı bizi yaşıyor? Öyle e, zamanlar da geçiyor. Bundan üç hafta önce Paris'in en önemli alışveriş caddesi Şanzelize'nin ışıklı yılbaşı halini gördük. iki hafta önce e, Budapeşte'de Fashion Street, yine en önemli alışveriş caddesi oranın, oradaydık. Şimdi de Gajeva, e, Zagreb'in e, en yoğun mağazalarının bulunduğu, e, alışverişin en yoğun olduğu caddesinin yine ışıklı yılbaşı halindeyiz. Zagreb'de yılbaşı bölümü sürüyor. Müsaadenizle bu sözlerimin sonunda e, bundan on on iki sene önce, belki de on beş sene önce bir gece bu otelde konakladığımız ayaküstü geçiyorduk Split'e e, bir turumuz sırasında. E, Vural Şenalp arkadaşımı saygı ve rahmetle anarak e, bitirmek istiyorum. İlginçtir yine e, kader işte e, bu bölgede geçirdiği bir kaza sonucu aramızdan ayrılmıştı. E, hep kalbimdesin, seni çok seviyorum Vural. Devam ediyoruz. Baban Zagreb'in en lüks tercih edilen e, restoranlarından biridir. Bir tık pahalıdır. Çok yakın, hepsi birbirine çok yakın. Yani o yüzden çok keyifli ve yorulmadan geçiyor Zagreb'de e, yılbaşı. E, burası da e, Zagreb'de yılbaşı tatillerini geçirmek için, yılbaşı gezisi yapanlar için önerilen en önemli üç noktadan biri. Her parkta da sizi Noel Baba karşılamaz. Yani burada işte mesela Zagreb'in parklarında merhaba, o işte Yelena Hanım da gelmişler, o falan.
Sizler için Zagreb'in yılbaşı marketlerini çalışırken en önemli iki tanesinin bu kadar birbirine yakın olduğunu bilmiyordum. İkisinin de isimlerini tespit etmiştim ama ben Jelačić meydanındaki, e, Ban Jelačić meydanındaki e, esas ana yılbaşı marketinden bir yedi sekiz dakika yürüme mesafesinde e, Zrinjevac Park'a geldik. E, burada ortasında bir sahne olan, muhtemelen birazdan bir konser olacak. E, çok güzel böyle kontrbaslar, kemanlar hazırlanıyor falan. Etrafında da çok düzenli, nefis kulübelerde hediyelik eşyalar var. Burada çok fazla yiyecek yok. Hediyelik eşyalarınızı almayı da buraya bırakabilirsiniz. Gerçekten ışıl ışıl bütün park bir yılbaşı süsü haline gelmiş. Ee, kesinlikle tavsiye ediyoruz burayı da uğramanızı. Yo, yiyecek varmış. Bu çevredekilerin hepsi yiyecekmiş. Aa, Fritule, şunlardan bir tatmak istiyorum artık. Bademlisi.